FDI'ye katılma ve ana sponsor olma isteğimizin ardında yatan neden esasında tasarım odaklı vizyonumuz. Kalebodur markasıyla tasarım odaklı bir iş yapış kültürünü geliştirerek marka değeri yaratma çabamız uzun yıllardır esasında gündemimizde. Dolayısıyla mobilya sektöründe markalaşma yolculuğu içerisinde firmaların tasarım üstünlüklerini geliştirilmesi üzerine yapılan tüm çabalar esasında bizim vizyonumuza da eşlik ediyor. Dolayısıyla bu platformda olmak, bu ekosistemin bir parçası olmak bizim için çok önemli. Bugün burada sizleri Fulya mağazamızda ağırlıyoruz. Kalebodur markasının yeni kimliğini, yeni yolculuğunu fiziksel alanlara dönüştürdüğümüz ve yaşayan alanlar yaratıyoruz mottomuzun altında mimari ve konsept tasarımı önceliklendirdiğimiz bir alanda birlikteyiz. Dolayısıyla mimarların, iç mimarların, son kullanıcıların, diğer profesyonel kitlelerin mağazamız içerisinde bir araya gelmesini çok önemsiyoruz. Dolayısıyla FDI'ın yaptığı gibi biz de farklı müşteri gruplarını, farklı tedarikçileri ve farklı branşları bir araya getirmeyi oldukça önemsiyoruz. Burada bir ekosistem yaratmak ve bu ekosistemin esasında sürdürülebilir olmasını sağlamak gibi de bir amacımız var. Kalebodur 68 yıllık yolculuğu içerisinde esasında Türkiye'nin sanayileşme hikayesinin de yaşayan bir örneği. Bu topraklardan çıkan köklü ve güvenilir bir marka. İlk çıktığı yıllarda Kalebodur seramik budur diyerek esasında insanların hafızasına kazınmış, bu topraklarında çıkarttığı çok önemli bir değer. Hatta ders kitaplarında da anlatılır. Kalebodur kategoriye ismini vermiş jenerik bir markadır. Fakat dönemin şartları değişiyor, endüstri değişiyor, kullanıcı ihtiyaçları ve müşteri deneyimi değişiyor. Kalebodur da bu noktada sadece seramiği sahiplenmek değil, aynı zamanda tasarımı, inovasyonu ve sürdürülebilirliği sahiplenmek gibi önemli unsurlara da esasında önem veriyor. Dolayısıyla tüm bu yolculuğun içerisinde markanın dönüştüğü noktada da seramik budur ve ayrıca yenilik budur diyoruz Kalebodur markamızın altında. Yenilikten kastımız da evet, inovasyon çok önemli bir unsur. Onun dışında sürdürülebilirlik şu anda hem kullanıcı için hem endüstri paydaşları için oldukça kritik önem taşıyan bir durum. Biz kurumsal iletişim mottomuzu da iyi bak dünyana olarak güncelledik ve son yıllarda bu mesajın altında sadece söylemle değil, eylemle de kullanıcılara, müşterilere, tasarımcılara, mimarlara farklı değerler katmayı da önemsiyoruz. Burada hem üretim süreçlerinde sürdürülebilirlik hem malzemenin kullanım ömründe sürdürülebilirlik bizim için çok önemli unsurlar. Onun dışında insan faktörü de çok önemli. Çünkü tasarımı realize ederken insanı merkeze almak hem Tasarımcı olarak insanı merkeze almak hem de kullanıcı olarak insanı merkeze almak bizler için çok önemli. Tasarımın sadece fonksiyonel boyutlarını değil, aynı zamanda estetik ve performans boyutlarını da çok önemsiyoruz. Kalebodur tüm bu tasarım vizyonunun içerisinde az önce bahsetmiş olduğum esasında tüm kritik noktalara değinen işler yapmaya gayret ediyor. Hem seramik sektörü hem mobilya sektörü ülkemizin önemli endüstri branşları. Çok nitelikli iş gücünün, çok önemli markaların, çok güzel tasarım unsurlarının bir araya geldiği sektörler. Fakat global rekabet oldukça zorlayıcı. Hem ülkemizin marka değerini yüceltmek hem de bu sektörlerdeki firmaların markalarını daha görünür kılmak, daha tercih edilir kılmak bizler için çok önemli. Bu noktada bu endüstrilerde faaliyet gösteren firmaların da markalaşma yolculuğu içerisinde tasarımın çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Biz de uzunca bir zamandır hem yapmış olduğumuz tasarım işbirlikleriyle birlikte hem de tasarımcıların da dahil olduğu ekosistemleri yaratmak, bunların destekçisi olmak yönünde önemli eforlar sarf ediyoruz. Rekabet ve beraberlik bir arada esasında burada. Nitelikli rekabet de firmaları, markaları güçlendiren unsurlar. Bu anlamda bu paydaş gruplarının bir araya gelmesi ve birlikte hem endüstriyi tartışması hem marka değeri yaratma yolculuğu içerisinde yeni fikirlerin oluşması hem de tasarımcıları desteklemesi bizler için çok önemli. Kale Tasarım ve Sanat Merkezi'nde sadece mimarları ve tasarımcıları değil, aynı zamanda sanatçıları da ağırlıyoruz. Dolayısıyla bu disiplinler birbirini besleyen, birlikte hareket etmesi gereken ve sonucunda da kullanıcıya değer yaratacak olan önemli disiplinler, branşlar. Biz farklı alanlarda bu paydaş gruplarını bir araya getirmeyi çok önemsiyoruz. Çünkü dünya çok hızlı. Biraz önce dediğim gibi global rekabet oldukça zorlayıcı ve markaların tercih edilmesi için de önemli stratejilerden bir tanesi de elbette ki farklılaşmak. Farklılaşmanın da önemli anahtarı elbette ki tasarım. Ama bu ekosistem yaratmanın kritik unsurlarından bir tanesi bunların sürdürülebilir kılması. Sadece bir, iki işte buluşmayla oluşacak değer değil. Bunu belirtmek isterim. Bunu sahiplenebilmek çok önemli. Bu paydaş gruplarını destekleyebilmek çok önemli. Önlerini açabilmek çok önemli. Bu anlamda da Kalebodur markasıyla özellikle mobilya sektörü içerisinde çokça tercih edileceğine inandığımız, bu sebeple de esasında bu fuara katılmayı da oldukça önemsediğimiz ve ana sponsoru olduğumuz nokta da şu. Biz malzememizi bir kumaş olarak görüyoruz. Yani mobilya sektöründe tasarımı yüceltmek için kullanılabilecek, ürüne değer katmak için kullanılabilecek önemli unsurları barındırıyor. Yaklaşık 25 sene önce yatırımını yaptığımız büyük ebatlı porselen ürünlerimizin ebat, yüzey ve kalınlık çeşitlerini çok arttırdık. Dolayısıyla seramiğin kullanım alanlarını, seramiğin sınırlarını aştık, böyle söyleyebilirim. Önceden sadece hatta fayans denirdi, işte kalebodur denirdi. Evlerde işte zemin uygulaması, işte mutfakta tezgah arası uygulaması, banyolarda duvar seramiği uygulaması olarak geçerken şimdi yeni ürünümüzle Kalebodur markası altındaki büyük ebatlı porselen ürünlerimizle birlikte seramiğin kullanım alanlarını çok çeşitlendirdik. Ben hep kumaş özelliğini vurgulamaya çalışıyorum. Çünkü bu mağazada da göreceksiniz. Kah şömine olabiliyor, kah işte bir duvar kaplaması oluyor, bir zemin uygulaması olabiliyor, bir merdiven olabiliyor. Bir mekan içerisindeki farklı detaylar bu malzemelerle çözülebiliyor. Malzemenin porselen olması da kullanım ömrünü çok uzun kılıyor biliyorsunuz. Dolayısıyla uzun ömürlü olması, yüzey performansının çok yüksek olması ve yüzeyde tanımladığımız, kullanıcıya aktarmaya çalıştığımız dokuların, renklerin, mermer olabilir, ahşap olabilir, doğalına en yakın şekilde üretilebiliyor olması esasında tasarımcının önündeki tüm bariyerleri de ortadan kaldırıyor, sınırları ortadan kaldırıyor. Dolayısıyla FDI ile birlikte ürünlerimizi bu platformda sunuyor olmamız esasında mobilya üreticileri ve mobilya tasarımcıları içerisinde çok önemli bir araç. Bu sebeple hani buradaki birlikteliği ve bu ekosistem içerisindeki farklı paydaşlarla bir araya gelmeyi çok önemsiyoruz. Bizim işimizin temelinde evet çok ciddi bir hani endüstri var, teknoloji var, yenilik var. Merkezinde insan var ve duygulara hitap etmek var. Dolayısıyla duygulara hitap ederken ki bu ürün geliştirme yolculuğu içerisinde mutlaka tasarım odaklı düşünmeyi, birlikte tasarlamayı, farklı müşteri gruplarıyla bir araya gelmeyi, farklı endüstrilerden faydalanmayı çok önemsiyoruz. Dolayısıyla Kalebodur sadece bir üretici değil, üretici markası değil, aynı zamanda tasarıma değer katan ve bir ekosistemin sahiplenicisi konumunda. Dolayısıyla markanın geldiği bu gelişim yolculuğu içerisinde salt bir yüzey kaplama malzemesi değil, aynı zamanda kullanıcısına değer katan, tasarımcısını da özgürleştiren bir felsefe var diyebilirim. Elbette ki markaların sürdürülebilir olması için de ticari bir başarı gerekiyor. Dolayısıyla bizim için de yeni bir müşteri portföyüyle buluşma noktasında markanın kendini daha iyi izah edebilmesi için de çok önemli bir nokta olduğunu düşünüyorum ben bu fuarın. Sonuçta köklü bir seramik üreticisi iken şu anda yaşam alanlarına yeni anlamlar katmaya çalışan, tasarımcıyı ve tasarımı sahiplenen bir marka yolculuğunun içerisinde olduğunu vurgulamayı da Çok arzu ettik. Dolayısıyla hem kendimizi yeni stratejimizle, yeni vizyonumuzla anlatmak hem de mobilya üreticileriyle, tasarımcılarla buluşmayı arzu ettik. Türkiye'de dediğim gibi esasında hem seramik endüstrisi hem de mobilya endüstrisi belki de hak ettiği yerde değil global ölçekte. Dolayısıyla bu sektörlerin de birbirine değer yaratması için bu noktada katkıda bulunmayı da arzu ettik. Esasında tam yeniliklerin ve yeni lansmanların olduğu bir dönemdeyiz. Kalebodur markası evet 25 sene önce büyük ebatlı porselen plakayı üretmeye başladı. 1'e 3 üretiyorduk ve 3 milimetre ile başladık. Bunun hikayesini de çok kısa anlatmak isterim. Yine bir ihtiyaç var, yine bir kullanıcı problemini çözme var. Bu kadar ince plakaları üretmemizin sebebi esasında hazin bir olay, 99 depremi. Deprem sonrasında yaşanan problemleri hani sektör olarak, üretici olarak nasıl bertaraf edebiliriz diye düşündüğümüzde kurucumuz rahmetli İbrahim Bodur, ben depreme dayanıklı evler yapmak istiyorum, binalar yapmak istiyorum. Bu yapılara malzeme vermek istiyorum ve hatta sistem geliştirmek istiyorum dedi. Dolayısıyla biz 3 milimetre büyük ebatlı plakaları yaptığımızda mekanik cephe sistemlerine uyumlu, bina yükünü azaltan ve oldukça güvenli yapıları inşa etmek amacıyla üretime giriştik. Sonrasında yeni ihtiyaçlar ve yeni hedeflerle birlikte bu büyük ebatlı porselen ürünlerinin yeni ebatlarını ve kalınlıklarını devreye aldık. Fuarda 120'ye 2.80 6 mm ürünlerimizi mobilya endüstrisinde de oldukça tercih edilen bir ebat ve aynı zamanda hem performans hem estetik unsurları nedeniyle de çokça beğeniliyor. Artı 160'a 320, 6 milim, 12 milim, 20 milim ürünlerimizi, 12 milim ve 20 milim ürünler genellikle mutfak sektöründe tezgah olarak kullanılıyor ve biz burada T1 markamızla piyasada yer alıyoruz. Onun dışında 20 milim ürünlerle yan kesitlerdeki damar takibini yapabildiğimiz, yani birebir bir mermeri esasında görsel olarak sunabildiğimiz ama porselenin fonksiyonel avantajlarıyla birleştirdiğimiz, çünkü biliyorsunuz ki doğal malzeme, mermer biraz asitten etkileniyor, işte bakımı daha zor oluyor, ömrü biraz daha kısa oluyor derken porselenin böyle problemleri yok. Dolayısıyla yine kullanıcısına, tasarımcısına ilham verecek, uzun ömürlü bir şekilde onun hayatında yer alabilecek ve onları özgürleştirebilecek, hem tasarımcıyı hem de kullanıcıyı özgürleştirebilecek ürünlerimizle fuarda yer alacağız.